Çarşamba günü Çin resmi haber ajanslarına bir başlık düştü. Çin Devlet Başkanı Jinping'in Amerikan Devlet Başkanı Joe Biden'a lütfen Pelosi'yi Tayvan'a göndermeyin, bu bizim kırmızı çizgimiz, ateşle oynamayın, yanarsınız. Ağır bir tehditti. Amerikan resmi kurumlarından herhangi bir cevap gelmedi. Çin resmi haber ajansı da bu sözleri nakletti. Demek ki doğru. Şimdi hiç olmayan bir şey oldu. Çin ordusu Tayvan Boğazı'nı kapattı. <clears throat> Seri roket atışlarıyla Tayvan sınırının içerisine bomba yağdırıyor. Bu yeni bir haber. Amerikan medyasında bu konuda haberler yeni yeni gelmeye başladı. Anlatmaya çalıştığımız şey neydi? Küresel ölçekte yaşanacak bir kaos, ekonomik derin buhranlar, gıda ve enerji kıtlığı, 100 yıllık döngüler, Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi, Çin'in Tayvan'a girmesi veya buna zorlanması. Garip şeyler oluyor ama işte biz son bir yıldır, hatta daha uzun bir süredir gidişatın dünya halkları için iyi olmadığını, bu gelişmelerin hayra alamet olmadığını, olayı makroekonomik dengeler, mikroekonomik dengeler, siyasi gelişmeler, uluslararası ilişkiler, eğer bu olay tatbikat adı altında yapılan seri roket atışları, Çin donanmasının Tayvan karasularına inmesi, Birleşik Devletler'in buna vereceği cevap, Pelosi'nin Tayvan'a gidip gitmemeyi tekrardan düşünmesi. Evet, Çin'in işi çok zor ama savaşı aynı Rusya gibi göze almış.
Ne demiştik? Savaş Asya Pasifik'ten başlar ve dünyaya yayılır. Umarım böyle bir şey olmaz. Ama <clears throat> insanlık için bu haber akışlarını takip edeceğiz. Bu gelişmeler iyi değil. Peki para piyasalarıyla alakalı konulara dönelim. Tabii ki altın ve gümüşe pozitif etkileri olacaktır. Enerji emtia tarafında yaşanacak arz şoklarının artmasına neden olacaktır. Zaten hali hazırda beklenen Eylül ayıyla başlayacak Avrupa bölgesindeki enerji kıtlığının dünya geneline yayılması, NATO'nun genişlemesi, karşısında farklı paktların oluşması, tek kutuplu dünya isteyen üst aklın çok kutuplu dünyaya razı gelip gelmemesi arasında İngiltere, Amerikan aklının Rus, Çin aklına yenileceği mi, yenilmeyeceği mi? Ya da hepsinin aynı anda kaybedeceği mi? Nükleer büyük güçler bu ülkeler arkadaşlar. Rusya olsun, Çin olsun, Birleşik Devletler olsun. Ne demişler? Filler tepişir, karıncalar ezilir. Evet. Gelişmeler bu yönde. Haber akışlarını takip ediyoruz. Bu olaylar basit olaylar değil. Lütfen bu dediklerimi dikkate alın. Kendinize iyi bakın.